Şimdi bu haber kredi çekmek isteyen milyonlarca vatandaşı yakından ilgilendiriyor. Çünkü konut, taşıt ve ihtiyaç kredilerinde faiz oranları 2023'ten bu yana en düşük seviyelere geldi. Peki vatandaş en fazla ne kadar kredi çekebiliyor ve güncel faiz oranları neler? Gelin bakalım.
2023 Haziran'dan itibaren en düşük gördüğümüz faiz oranları bunlar. Çünkü politika faizi %50'yi geçmişti. Şu an dezenflasyon sürecindeyiz. Faizler hızlı bir şekilde düşüyor.
Kredi faizlerinde 2023'ten bu yana böylesi görülmedi. Faiz oranları düştü, gözler kredilere çevrildi.
Bankalar şu anda kampanyalar ve özel istisnalar hariç müşterilerine konut kredisinde en fazla 3 milyon, taşıt kredisinde en fazla 400 bin lira kredi sunuyor. İhtiyaç kredisinde 90 bin liraya kadar %0 faiz uygulaması var. Ancak çekeceğiniz tutarda üst sınır bulunmuyor.
İşte konut kredisinde 1 milyon liralık kredinin geri ödemesi.
10 yıl vade, yani 120 ay vadeli 2.69 faiz oranına kadar düştü. Bu faizlerin yarı yarıya gerilemesi demek en yüksek bölümünden. Aylık taksitimiz 28.060 lira. Toplam geri ödememiz 3 milyon 398 bin lira.
Araç almak isteyenlerin gözü taşıt kredisinde.
400 bin TL'nin de 3 yıl maksimum vadesi olabiliyor, 36 ay. 2.94 faiz oranında. Aylık taksiti 20.636 TL. Geri ödemesi 745 bin lira.
Bankalar taşıt kredisinde en fazla 400 bin lira kredi sunuyor. Ancak bayilerde durum değişiyor. Çünkü bayiler araç almak isteyenlere bunun dışında daha farklı kredi imkanları da verebiliyor.
Peki ihtiyaç kredisinde tablo nasıl?
Burada 200 bin TL'ye kadar 2 yıl içinde, yani 24 ay vadede 2.99 faiz oranından, şu anda en düşük faiz oranı bu piyasadaki. Aylık taksidi 12.966 TL. Toplam geri ödemesi 312.335 TL. Bu biraz daha makul bir düzeye çekilmiş durumda.
Uzmanlar yıl bitmeden yeni bir faiz indirimi daha bekliyor.
11 Aralık'ta tekrar Merkez Bankası'nın bir faiz kararı var. Ondan sonra tekrar düşecek bu faiz oranları.